Efe Can Or ile Dünya Gündemi'ne hoş geldiniz. A B D Başkanı Donald Trump, yirmi altı Nisan'da Vatikan'da düzenlenen Papa Francis'in cenaze törenine katıldı. Tören öncesinde Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile bir araya gelerek Rusya-Ukrayna savaşına dair barış görüşmelerini ele aldı. Bu görüşme Trump'ın Rusya'ya yönelik söyleminde değişiklik sinyali verdi. Trump, Rusya'nın Ukrayna'daki sivil hedeflere yönelik füze saldırısını eleştirdi. Hindistan ve Pakistan'da sıcaklıklar kırk dokuz dereceye ulaşarak elektrik kesintileri, orman yangınları ve sağlık krizlerine yol açtı. Bilim insanları bu erken dönem sıcak hava dalgalarının iklim değişikliğinin etkilerini yansıttığını belirtiyor. Trump yönetimi Kuzey Kore lideri Kim Jong-un ile nükleer silahsızlanma konusunda müzakereleri yeniden başlatmayı planlıyor. Önceki başarısız zirvelerin ardından Trump'ın ekibi yeni diplomatik yollar arayarak tam denüklerizasyon hedefini gerçekleştirmeyi amaçlıyor. Katar Başbakanı Şeyh Muhammed bin Abdurrahman El Sani, İsrail ile Hamas arasında Gazze'de ateşkes sağlanması için yapılan görüşmelerde bir miktar ilerleme kaydedildiğini ancak nihai bir anlaşmaya varılmadığını belirtti. Washington'da düzenlenen I M F ve Dünya Bankası bahar toplantılarında A B D'nin uyguladığı çok katmanlı gümrük tarifeleri ve küresel ekonomik belirsizlikler gündemdeydi. Katılımcılar Trump yönetiminin ticaret politikaları konusunda netlik arayışında olduklarını ifade etti. DeepSeek yeni yapay zeka modeli R ikiyi tanıttı. Bu model önceki R bir modeline kıyasla yüzde doksan yedi daha düşük maliyetle çalışarak enerji verimliliği ve hız açısından önemli iyileştirmeler sunuyor. Efe Can Or ile Dünya Gündemi'nden bugünlük bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.